Gelelim panelciler diyeceğim sizlere. Peki panelciler ne demek? Şimdi Bolu yangınını biliyorsunuz. Aileler hayatını kaybetti. 78 aile bireyi. Daha sonra böyle gençler çıktı ortaya. Ve onlar ailelere iddia edilen o ki telefon açıp küfrediyorlardı aile bireylerini, alay ediyorlardı. İnsanlar evlatlarını, annelerini, babalarını kaybetmiş ve onlara bir operasyon yapıldı. İşte bunlara panelciler deniyor ve biz de bunu araştırdık. Kim bu panelciler?
Türkiye 78 canın yasını tutarken yaşları en fazla 21 olan kişiler yangında yakınlarını kaybeden aileleri buldular. Acıları tazeyken arayıp yaşadıklarıyla dalga geçtiler, hakaret ve küfrettiler. Üçü 18 yaşından küçük 7 kişi yakalandı. Grubun yöneticisi olduğu öğrenilen Filiz A ve 2 kişi tutuklandı. 18 yaş altındaki 3 çocuk şüphelinin işlemleri Çocuk Suçları Soruşturma Bürosu'nda devam ediyor. Ailelerle konuşma görüntülerini sosyal medyada paylaşanlara kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme, kişinin hatırasına hakaret ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlarından soruşturma başlatıldı. Olayın ahlaki çöküntü boyutu tartışılırken verilerin nasıl ele geçirildiği kısmı da okları panelcilere yöneltti.
Zaman zaman kişileri duygusal olarak da sömürebiliyorlar. Aynı zamanda Bolu'da yaşanan felaketin ardından yapıldığı gibi aileler aranıyor ve onlarla dalga geçilmiş oluyor.
Paneller siber suçlular için neredeyse altın madeni. Panelcilik, internet üzerinde kişisel bilgilerin izinsiz yollarla toplanıp paylaşılması anlamına gelen bir siber suç türü. Kişilerin elektronik posta, telefon gibi kişisel bilgilerini ele geçirip bir platform üzerinden paylaşıma açıyorlar. Dijital ortamdaki tehlike nefret kulüpleriyle de yayılıyor.
Bunlara ulaşan kötü niyetli kişiler çocukları istismar edebiliyorlar. Tehdit ve şantaj yoluyla kişilerden para sızdırabiliyorlar.
Geçtiğimiz aylarda özellikle kadınlara yönelik nefret dilini körükleyen sosyal medya oluşumu inseller de Türkiye'nin gündemindeydi. Bu gruplarda kadınlara yönelik artan şiddetin övüldüğü ortaya çıkmıştı.